Canım takipçilerim merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler de çok çok iyiyiz canım takipçilerim. Şöyle diyeyim, 5-6 gün evvel videosunu paylaştım. Burada komşucuğumun, Rükiyeciğimin menekşeleri var canım takipçilerim. Çok kötü un biti olmuşlardı. Onları tedavi ettik. İnşallah demiştik ki çiçeklerini bile hani soldurmadan veririz diye. Şükürler olsun Rabbime, yine de üzerlerinde çiçekleri var ve açacak tomurcukları da var canım takipçilerim. Ama un bitleri yok artık. 5-6 gün önce paylaşmıştım un biti oldular diye. Şimdi tedavilerini ettik. Bakın hiçbir şekilde un biti yok. Belki izleri olabilir. Ama un bitlerimiz artık yok canım takipçilerim. Şu beyaz olan, beyaz beyaz görünenler de perlit. Bakın canım takipçilerim, yine de çiçekleri var üzerlerinde. Hafif hafif şeyleri var. Yaprakların üzerinde lekeleri var ama onlar lekeler zaman içinde kendini iyileştirecekler. Bu lekeler tamamen kaybolacak. Canlarım, 5-6 gün evvel bunlara videosunu paylaştım. Un biti ilacı yaptık. Bakın canlarım, şimdi ikinci sefer tekrar yaptık. 2 gün evvel. İlk önce un biti ilacını yaptık. Hatta çekimler yaptım o zaman. Videolarını çektim. 3 gün ara zaman geçti. 4. günü tekrar un biti ilacı yaptık. Un biti ilacımız bu canım takipçilerim. Ben bunu kullanıyorum. 2 litre suya 2 dolu çay kaşığı bu ilaçtan koyuyorum. Sonra pompam var, fısfısım var. Onunla her ay ben un biti ilacı yapıyorum dönüşümlü olarak. Bir ara mantar ilacı yapıyorum. Bir ara un biti ilacı yapıyorum. O yüzden benim kendi menekşelerimde böyle bir sorun yaşanmadı. Biliyorsunuz ki bakın bunlar benim özel tür menekşelerim. Oldukça sağlıklılar. Menekşelerimiz hemen hemen hepsi açmaya başladı. Tamamının açmasını bekliyorum paylaşmak için. Canlarım, bakar mısınız güzelliğe? Bunlar benim menekşelerim. Şimdi 2 gün daha bekledim. Menekşelerin hem sağlık durumlarını görmek istedim. Şimdi Allah nasip ederse bu videonun arkasında Rukiyeciğime vereceğim çiçeklerini. Bakar mısınız? Oldukça güzeller canlarım. Yani oldukça sağlıklılar. Zaman içinde un biti bitti. Bu yapraklar kendi rengine daha güzel gelecektir. Yine de güzeller. Yani canım takipçilerim, şu anda tozlular. Ben tozlarıyla uğraşmadım. Sadece un bitlerini tedavi ettim canım takipçilerim. Bakın. Burada da 3 kök menekşe vardı. Bu renkten bu. Bu renkten benim menekşem yok. Bu renge çok yakın bir renk menekşem var. Ama bu renkten yok. Ablacığım bir kökünü alabilirsin dedi Rukiye'cim. Burada 3 kök vardı. Bakın bunu kendime ayırdım bu Rukiye'nin çiçeklerinden.
Un bitiyle ilgili hiçbir artık tehlikesi kalmadı. Bunu da bakın, benim saksılarım böyle, internetten toptan almıştım. Bir kökünü ayırdım Rukiye'cimin menekşelerinden. Bunu şimdi ayıralım. Burada da yine kaz boynu olan bir menekşemiz var demiştik. Rukiye'cim ablacığım isterse kalsın sende dedi. Bilmiyorum. Şimdi götüreceğim. Belki kaz boynu videosu çekmek için bunu Rukiye'cimden alır. Tekrar videosunu paylaşırız canlarım. Bunlar iki defa tabii ki oldukça çok yoğun un biti vardı. İki defa oldukça çok bol bol topraklarına kadar saksısına, saksı altlıklarını tamamını un biti ilacı yaptık canım takipçilerim. O yüzdendir ki biraz hasarlı görünseler de hiçbir şeyleri yok. Oldukça sağlıklılar canlarım. Şimdi bu şekilde teslim edeceğim Rukiye'cime. Eğer un biti ilacı nasıl yapılıyor diye merak ediyorsanız, bir hafta önceki videomuzu izlememişseniz yorumlara yazarsınız. Onun linkini bırakırım. Canlarım, tekrar söyleyelim, un bitleri için bütün çiçeklerimi kullanıyorum. Bunlar da benim menekşelerim. Bakar mısınız güzelliğe? Diyorlar ki teyzeciğim hep diğer çiçeklerini paylaşıyorsun. Biliyorsunuz ki menekşelerimin tamamını açık haldeyken paylaşmayı çok seviyorum. Bu da Emine Bilgin, Emineciğim hatırlar. Çekilişte ona, bunun eşini ona yollamıştık. Bakın canlarım, bir yıl oluyor Emineciğime yolladık bunun aynısından bir yıl evvel. Ama bendekisi bu da oldukça güzel durumda, oldukça güzel açtılar. Menekşelerim de bolca bolca çiçekliler canlarım. Bunlar benimkinler. Bu masamın üzerine şimdi bir iki gün içinde tamamını alacağım. Şimdi bakar mısınız? Hiç neredeyse yerim yok gibi. Hem menekşelerimizin bakımlarını yapacağız burada. Diğer menekşelerimle beraber 7-8 tane açmamış menekşem var. Tabii açmamış menekşelerimiz var ama açmasını beklediğim 7-8 tane daha menekşem var. Onlar da açtığında tamamını paylaşacağız canlarım. Ben biliyorsunuz ki erken dönemde menekşelerimi açtırmıyorum ki kış boyu bana menekşelerimiz çiçek açsınlar diye. Allah nasip ederse kış boyu önümüz çok uzun, bolca bolca menekşe videoları paylaşacağız artık. Yani oldukça güzel çiçeklerimiz var, menekşelerimiz var. Şimdi işte yaz çiçeklerini çektik, sonbahar çiçeklerini çektik. Mesela bu güzelliğe bakar mısınız canlarım? Muhteşem güzellikte. Bakın. Bunları işte yazın bir kere paylaştım, bir daha paylaşmadım. Yani inşallah zaman içinde yine paylaşırız. Aslında bunlar da oldukça boy uzaması oldu. Bunları buradan böyle kesip bunlar için de bir video yapalım canım takipçilerim. Hak etmiyorlar mı? Hak ediyorlar bence. Bakar mısınız güzelliğe? Harikalar.
Orada neler var canlar? Bakın kasımpatımız var. Kasımpatımızı niye içeriye aldık? Dün bir arkadaşımız geldi. Ona çelikler verdik kasımpatımızdan. Dibinden köklenmişlerinden çıkardık. O yüzden kasımpatımız içeride kaldı. Şimdi dışarıya çıkaracağız. Atatürk çiçeğimiz var. Şefleramız var canlarım. Şeflerimizin saksı değişimi bekleniyor. O kadar çok çiçeğimiz var ki hep küçük saksıları tercih ediyorum. İşte büyük saksılar oldukça çok yer kaplıyorlar. Artı bir de hep kahverengi renkleri tercih etmeye çalışıyorum ama arada da böyle renkli saksılarımız da oluyor. Yetişemediğim zamanlarda bu siyahlara da ya da işte bu renklileri de ekiyorum ama çok fazla sevmiyorum canlarım. Hepsinin kahverengi olması benim için çok daha iyi. Canlarım bakın camımızda tiken çiçekleri, küpeliler, sardunyalar, yani oldukça çok çiçeklerimiz var. Sardunyalarımızın birçoğunu içeriye aldık canlarım. İnşallah bunlara da burada, çünkü bu masanın üzerinde hep çekim yapacağım. Çekim yapmam için bu masamın üzeri, yani en azından yarısının boş olması lazım ki ben rahat rahat çekimlerimi yapayım, saksı değişimlerimi yapayım. Arkamda da oldukça çiçekler var. İnşallah bunlara da yer bulacağız. Salonumun yarısını çiçeklere ayırdık. Yarısı bize ait. Köşe kapmaca oynuyoruz canlarım. Allah nasip ederse bakalım. Aman aman ya Resulallah. Bakar mısınız cam güzellerin güzelliğine? Bunları göstermeden az daha gidiyormuşuz. Bakın canlar, bakın. Bakın, bakın. Bakın ah, aşk bunlar, aşk. O kadar güzel bir şey ki. Yani çok pahalı çiçekler değiller. Oldukça ucuz çiçekler. Birçoğu canım takipçilerim sonbaharda bunları öldürüyorlar. Ama canlarım, ben bunları kış boyu sizlerle böyle zaman zaman paylaşacağım. Yani ben kıyamıyorum. Bu güzellikleri kıyamıyorum. Nasıl kıyayım bir tanelerim? Bakar mısınız güzelliğe? Canlarım, bugünlük videomuz bu kadar olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Çiçekli kalın.